Selam, yeni bir günden yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben şu an çok iyiyim, çok şükür. Sizleri bugün mutfaktan karşılıyorum. Mutfağa girmemin asıl temel sebebi görümcem ricası üzerine bulunmuş olmam arkadaşlar. Görümcem benim tatlılarıma bayılıyor ve benden rica ettiği tatlı ise triliçe arkadaşlar. <laughs> Ay, çok seviyorum triliçeyi. Yapmayı da seviyorum, yemeyi de seviyorum. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Merak ettiğiniz şeyler olursa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. O zaman yapmaya geçelim. Triliçe yapımında her zaman ben ilk olarak fındıklarımı kavurarak başlıyorum arkadaşlar. Tarifimizde 1,5 su bardağı un diyor. Ben 1 su bardağını un, yarım su bardağını fındık olarak yapıyorum. Fakat bugün fındıklarım çok olmadığı için yarım su bardağı ölçüsü gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Onun da ona göre eklemesini yapacağım. Normalde orijinal trilçede arkadaşlar manda, keçi, inek sütü var herhalde. 3 sütlü yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama ben sadece inek sütüyle yapıyorum. Elimde olmadığı için şu anda. Sizler nasıl yapıyorsunuz? İçine ne katıyorsunuz? Yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. O zaman şimdi fındıklarımızı soğumaya bırakalım ve diğer malzemelerimizi hazırlayıp yapım aşamasına başlayalım. Yumurtalarımızın sarısıyla beyazını ayırarak başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak beyazını çırpacağım için beyazını ayırıyorum. Şimdi bir çimdik tuz atacağım arkadaşlar. Kabarması için yumurtanın. Bu benim bir çimdiğim diyelim. Elim ıslak olduğu için şu anda elimi değdirmek istemedim. Evet. O zaman çırpmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Bunun yarısını beyazına dökeceğim. Şekerin diğer yarısını da sarısıyla karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi karıştırmaya devam edelim. Yumurtanın beyazı bu şekilde. Çünkü içerisine birazcık sarısı kaçtığı için tam istediğim kıvamda olmadı. Ama beyazını birazdan kullanacağız. Ben böyle sarısı ve beyazını ayırarak yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan belirteyim. Söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum çünkü. Şekeri dökmüş bulundum.
Şimdi de yumurta sarılarını döküyorum. Ve biraz da bunları karıştıracağım. Arkadaşlar ben tatlılarıma ve tuzlularıma hamur işlerimde muskat kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle muskatı bilmeyenler için minik Hindistan cevizi diyorlar. Yanlış olmasın. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarımız da beyazlaştığına göre artık daha fazla ben bu makineyi kullanmayacağım. Elimle çırpmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Yumurta sarısını iyice köpürttükten sonra arkadaşlar, şimdi sıra diğer malzemeleri eklemeye geçiyor. 1 su bardağı kadar un. Tarifimde 1 su bardağı un, yarım su bardağı fındık demiştim, kavrulmuş fındık. Fındıklarımı robottan geçirdim. Ama dediğim gibi tam bir yarım su bardağı kadar gelmediği için fındıklarım üstüne ona göre un ekleyeceğimi söylemiştim sizlere. İdeal görmüş olduğunuz gibi. Fındıklarımı hep dökeyim. Son olarak da kuru malzemelerimden 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya kullandım ben. Bunları şimdi çırpmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle bir kıvam oluyor. Bu şekilde bir kıvamı var. Yumurta beyazlarıyla bunu yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Yumurta beyazım. Evet arkadaşlar, çırptım. Hamurumun kıvamı bu şekilde.
İçindeki siyahlıklar, kahverengilikler, muskat ve fındığın kavrulmuş hali. O yüzden borcamımızı yağlamaya geçtik. Borcamı yağlıyorum. Her yerine eşit şekilde yağlamamız lazım ki triliçe yapışmasın. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma tatlımı koyuyorum. Önceden ısıtılmış olduğu 180 derecelik fırınımda 23 dakikada pişirmeye bırakıyorum. Kekimiz pişerken ben de dağılan ortalığı toplayacağım arkadaşlar. Kekime bakar mısınız? Maşallah diyelim. Evet, 14 dakikası kaldı şimdi. Ben de bulaşıkları yıkadığıma göre artık sosuna geçebiliriz. Ben sosa geçecektim arkadaşlar ama dedim ki çok yoruldum. Sostan kastım da şuydu. Süt ve krema arkadaşlar. Kekimizi ıslatmak için. Şu an karnım da gurulduyor. <laughs> Acıktım. Onur 2 gün önce böyle bir ananaslı shake almıştı. Şimdi bunu içeceğim. Ondan sonra da artık sütümüzü hazırlayabiliriz. Çünkü zaten 11 dakikası var fırının ve zaten sıcağının da çıkması gerekiyor. Öyle sıcak sıcak hemen dökemeyiz arkadaşlar. O yüzden dedim ki birazcık daha bekleyeyim. Bir son 5 dakika kala sosunu hazırlarım. O zaman şimdi ben bunu içeyim. Bir bakalım tadı nasılmış. Güzel. Beğendim arkadaşlar. Bu arada videonun başında belirtmiş miydim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çünkü ben yorulunca gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Aynı şeyleri sürekli söylüyor da olabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Benim tripodum yok. O yüzden telefonu şu an elimde tutuyorum ve videonun başında da aralarında da oturarak çekim yapıyorum. Bunun için tekrardan kusura bakmayın. Başka şu an eklemek istediğim bir şey yok. Zaten fırının 9 dakikası kaldı şu anda. Bir 2 dakika daha dinleneyim. Son 5 dakika kala kremasını beraber hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar 4 yemek kaşığı toz şeker kullanacağım. 2 3, 4. Şimdi 1 litre süt kullanacağım. Ses için özür dilerim. Bir pakette krema kullanacağım arkadaşlar. Sıvı krema kullanıyorum. Fırında durdu. Şimdi fırına bakmam lazım hızlıca. Bakalım. Kürdan yardımıyla, bir çubuk yardımıyla yapışmıyor. Yapışmıyor. Kekimiz pişmiş arkadaşlar. Kekin ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Puf puf. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bunu tekrardan buraya koyacağım. Şimdi biraz önce içerisine 4 yemek kaşığı şeker, 1 kutu sıvı krema, 1 litre de süt kullandım arkadaşlar. Bunu güzelce çırpıyorum. Şimdi açımı değiştirdim ben. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi içerisine 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 litre süt, 1 pakette sıvı krema kullandım. Ve bunu iyice çırptım. Sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi sadece yapmamız gereken şey kekimizin sıcağının çıkması. Püf noktalar şu. Kesinlikle fırının ayarı durana kadar fırını açmıyorsun. Bir diğer püf noktası yumuşak olması için yumurtanın sarısıyla beyazını ayrı çırpıyorsunuz. Çırptıktan sonra şimdi beyazını çırptık ya, beyazını bir ayırdık. Normalde taş gibi olması gerekirdi ama benim içine sarısı düştüğü için olmadı. Birazcık cıvık oldu benimkisi. Kekinin yumurta sarısını şekeriyle çırparken de yine yumurta beyazı gibi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında kuru malzemeleri ekledikten sonra da arkadaşlar güç uygulayacak bir alet kullanmıyoruz. Yani mikser kullanmıyoruz. Ben elimle çırpıyorum ununu ve kabartma tozu. Bir de en son neydi bunun adı? Yumurta beyazıyla beraber işte makine kullanmadan elimle altlı üstlü altlı üstlü havasını ala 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 karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir çatal batırayım. Şöyle batırıyorum. İyice bir delelim. Kekim gerçekten puf puf, çok şükür.
Bir de yumurta 5 tane koyuyorum ya ben. Belki içinizde 5 tane yumurta kullanan yoktur. Yumurta kokar diyenler olur. İçerisine zaten bir çimdik tuz atıyoruz ya. Onun yumurta kokusunu bastırıyor arkadaşlar. Kekimi iyice delik yapıyorum her yerine. Eşit miktarda içerisine süt girsin diye. Şimdi bakacağız, deneyeceğiz. Şöyle. Bir kısmı bir dökelim. Çekecek mi? Bir daha döküyorum. Artık kekimin ilk sıcağı çıktığına göre sütümü komple dökebilirim. Şöyle yine eşit bir şekilde. Evet, çok şükür şu anda tatlım pişmiş, sütünü çekmiş ve yumuşacık olmuş bir konumda. Şu an tatlımda tek eksik şu karamel sosum. Zaten eksik olmasa bile şu anda zaten dökmeyecektim. Bir iki saat dinlendirdikten sonra dökecektim. Yani yine değişen bir şey olmayacak benim için. Sadece şu anda elimde yok. Onu marketten alacağım. Karameli yapmıyorum çünkü ilk yaptığım zaman hiç hoşuma gitmedi. Ya taş gibi oluyor ya da böyle çok koyu bir kıvamda olup acımsı bir tat oluyor arkadaşlar. Ben onu sevmiyorum. Yani güzelim tatlıyı acı tatlarla mahvetmek istemiyorum açıkçası. O yüzden de hazır sos kullanıyorum. Şu anda saat 5.30. Videoyu şu anda burada kapatacağım. Gidip hazırlanacağım. Çünkü Onur'la dışarı çıkacağız. Daha sonrasında kayınvalidemlere geçeceğiz ve tatlının bitmiş halini sanırım orada çekeceğim. O yüzden şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. En son Onur'u bekleyeceğimi söylüyordum size. Onur geldi. Hızlı bir çıkış yaptık evden. Dışarıda işlerimiz vardı, onları hallettik. Şimdi bir markete gideceğiz. Oradan da kayınvalideme <laughs> geçeceğiz arkadaşlar. Tatlının son halini orada tamamlamış olacağım. Öyle. Onur, senin demek istediğin bir şey var mı?
Babanın arkadaşı gidiyor.
Tuncay abi. Benim demek istediğim bir şey yok.
Yokmuş arkadaşlar. O zaman bir şarkı dinleyelim.
Giydim aldır, al dudak baldır. Giydim aldır, al dudak baldır. Ne güzel haldır, akşam olanda ne güzel haldır. Akşam olanda, akşam olanda, bade dolanda, akşam olanda, mumlar yananda.
Evet arkadaşlar, normalde ben şunu kullanıyordum, bunun karamellisi, ama olmadığı için şu anda bunu aldım. Şimdi marketten çıktıktan sonra hızlıca bir eve giriş yaptık. Tatlıyı aldık. Tatlı burada. Şimdi artık kayınvalidemlere gidiyoruz. Öyle. Orada o zaman görüşürüz. Biz şimdi geldik. Asansördeyiz. Beyimin gerginliği şaka mı? Şu bakışa bak. Arkadaşlar benim bu bakışıyla etkiledi bu arada. <laughs> Görümcem beni çekiyor. Ben de tatlının karamelini dökeceğim. Ben trileçe yaparken krem şanti kullanmıyorum. Çünkü ağır geliyor. O yüzden direkt kekin üstüne dinlendikten sonra karamel döküyorum. Bir de normalde bu markanın karamelini kullanıyorum. Çünkü bu daha çok gidiyor. Bundan 3 kere yaptığım zaman yetiyor. Ama bunlar tek kullanımlık ya da iki kullanımlık oluyor. Şimdi ben bunu sıvayıp geliyorum. Şimdi sıvama işi bitti. Asıl tatlıyı ortaya çıkartacak yere geldik. Şuradan başlıyorum. Evet, tatlının son hali bu şekilde. Tatlı da bittiğine göre artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Beğenip abone olmayı unutmayın. Merak ettikleriniz varsa da yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşçakalın.